Biraz düşse bile biraz sonra bakıyorsun gene kalkıyor, eski haline geliyor falan. Mesela 2. Dünya Harbi'nde tozuna dumanlı etti, salatasını yaptılar Almanya'nın. Bak şimdi ne hale geldi. Yani demek bir rezerv var, bir potansiyel bir şey var. İngilizler de öyle. Yani kolay insanlar değiller. Yani bir şeyler var. Kapasiteli insanlar. Neyse. Sonuçta İngilizleri Almanlar mahvetsin. Tabii mahvederken kendileri de mahvoluyor Almanları. Yani ben seni dövüyorum, dövüyorum, dövüyorum. Bu arada benim de canım çıkıyor. Benim de soluğum çünkü yorulmadan vuracak halim yok ya. Yani vurdukça benim de nefesim gidiyor. Sonuçta kavga eden iki tarafın ikisi de perişan, dilleri dışarıda. Bu ağamız hiç kavgaya girmemiş, çıktı geldi. 1 Mayıs 1944 Normandiya, Fransa'nın kuzey sahilleri, Manş'a bakan, oraya 1 milyon asker çıkardı. Almanya açılmış ta 5000 kilometrede Moskova'nın kapılarında. Aşağıda Afrika'da, Mısırlar'da, Süveyş'lerde bilmem ne. Nasıl yetişecek? Yorulmamış, dinç. Yani sen ringdesin, ben senin karşına çıkana kadar 50 tane maç yapmışım. Zaten turşun alnın çatlamış, kaşın çatlamış, duluğun bilmem ne ulan. Zaten Leyla haline dönüşmüşüm yani. Ben çıkmışım hiç yorulmamışım. Ben iki koydum mu yıktırırım seni. Amerika'da aynen böyle. İngiltere'nin de turşusunun, Almanya'nın da turşusunun çıktığı bir dönemde, işlerin bittiği anda dünya sahnesine çıktı. Normandiya'ya çıkarma yaparak 1 Mayıs 1944 tarih. Ve o gün bugündür İngiliz'in elinde, Fransız'ın elinde, nerede, kimin elinde, Alman'ın elinde, nerede ne varsa alayını yavaş yavaş kendi tapusuna, zimmetine geçirmeye başladı. İlk darbeyi 1952'de Mısır'da, İkinci Dünya Harbi 45'te falan bitti. 7 sene sonra, bilmem ayını gününü bilmiyorum ama Mısır devrimi dediği işte Albay Abdülnasır'ın, Gemel Abdülnasır, Mısırlılar C harfini G diye telaffuz ediyor. Gemel Abdülnasır'ın başında bulunduğu askeri darbeyle yaptı. Oradaki İngiliz yanlısı, İngiliz uşağı, oyuncağı Kral Faruk'u, Mısır Kralı Faruk'u bir gemiye bindirdi ve yanına 3-5 kuruş da para mara bilmem ne İtalya'ya sürgüne gönderdi.
<clears throat> Cemal Abdülnasır albay olduğu için ordu en yüksek rütbede kimseleri baş tanıma temayülü taşıdığından hiç rolü olmadığı halde, ihtilalde dahli de bulunmadığı halde Maraşal Necip'i, General Necip daha sonra Maraşal filan onu başkan tayin ettiler askerler. Türkiye'de tıpkı 27 Mayıs'tan sonra Cemal Ağa dedikleri, Cemal neydi herifin adı? Soyadı. Gürsel mi? Onu bile unutmuş oldum. Halbuki kaçıncı büyük cumhurbaşkanımız değil mi? Efendim? Dördüncü efendim. Evet, sen benden iyi bildin. 10 numara. Efendim? Derken arkasından 1 Temmuz 1958'de yine İngiliz ajanı ve İngiliz muhibbi olan Irak Kralı Faysal'ı, şimdiki Ürdün Kralı Alçak Hüseyin'in emicesinin oğludur. Onu Maraşal Abdülhakim Amr değil kim? Abdülkerim ne? Unuttum şu anda. Söylerim yani aklıma gelir. Evet. Onun vasıtasıyla yaptırdığı ihtilalle onu da zıpıttı. Türkiye'deki İngiliz adamları, İngiliz muhibbi olan Demokrat Partileri ki Halk Partiler de öyle. Menderes'i ve Celal Bayar'ı filan da 27 Mayıs 1960'da yaptırdığı ihtilalle berkenar etti. Ve dolayısıyla böylece Orta Doğu'yu eline geçirmiş oldu. Yani Orta Doğu'nun en büyük devleti Türkiye. Ahiren Mısır, sonra Irak. Diğerleri fazla önemli değil. Suudi Arabistan epeyce İngilizlerin hizmetinde gitti geldi filan ama daima Amerika güçlendikçe, güçlendikçe başlangıçta İsrail'in kuruluşunda da İngiltere birinci derecede rol oynadığı halde artık yıldızı parlayıp parlayıp da göğe kadar çıkan Amerika, İngiltere'nin takatıyla kesildikten sonra İsrail'in umurunu da üstüne aldı. İsrail'i orada tutmayı, çevresindeki devletlerle bağını güçlendirmeyi, o devletlerden İsrail'e zarar gelmesini önlemeyi Amerika üstlenmeye başladı. Çok uzun konular bunlar ama bu konuları zaman zaman İktibas dergisinin ilk sayısından başlayıp 173. sayısına kadar çok Yeri geldikçe epey önemli ve detaylara da dikkat ederek, vaktimiz geniş olduğu için o zamandan bu zamana birçok sayısının siyasi yorum, yani kısaca yorum ana başlığı altında yazmaya çalıştığım yorumlarda anlatmaya çalıştım. Mesela Filistin dünü bugünü yarını başlıklı bir yorumda Filistin'in durumunu, İsrail'in kuruluşunu daha başka yorumlarda da değinmekle birlikte detaylı ve esasi bilgiler, kaynaklar da vererek anlattım.
Bu yazıyı hangi sayılarda neşretmiştiniz?
Efendim, iktibasın başından sonuna kadar her sayısında bu konularla ilgili, bu konular derken size anlatmaya çalıştığım konularla ilgili hatırlamıyorum.
Özellikle Filistin'in.
Fıhristine bakmak lazım. Yani her konunun hangi sayıda geçtiğini hatırlamak gereği duymadığım için hatırlamıyorum. Çünkü yazılı ne diye zihnimi yorayım. Bakarız fıhristine buluruz. Mesela fıhriste yorum başlığına bakarsak o yorum ana başlığı altında yorumların başları var, başlıkları var. O başlıklardan hangisi ise onun karşısında sayısı, sayfası, yılı, ayı filan yazıyor. Yani işte diyelim 81 yılının Ağustos ayının işte ilk 4 sene 15 günde bir yayınladım iktibası. <clears throat> Bulunur onlar. Belki ileride birisine vazife vererek hangi konu, hangi sayıda, hangi sayfalarda geçti, bir iktibas ciltlerinin 10. cilt tamamlanacak şimdi. İktibas ciltlerinin umumi indeksini, indeks biliyorsunuz değil mi? Yani hangi şey nerede, kaç defa geçtik, hangi sayfada geçti filan bunları gösterir listeye indeks deniyor. Bir indeksini hazırlatmak istiyorum ama epey emek işi. Yani böyle 3-5 kişi işte cilt cilt önüne alacak filan kelime, yani yazıları baştan sona koca ciltleri devirecek. İşte Filistin. Yani F harfini alınacak o ileride de indekste. Filistin nerede geçti?
Kompüterde yok mu şu an?
Efendim?
Şu an kompüterde yok mu iktibasın tüm ciltleri?
O kadar sen bizi imkanlı mı zannediyorsun? Hangi parayla, hangi elemanla, hangi vakitle yapacağız bunları?
Bunu takviyesi falan olmak
Benim evimde kitaplarım var işte 10.300 ciltlik bir kütüphanem var. 10 yaşından beri okurum. Kafam, kompüterim filan burada işte hepsi. Daha fazlasına imkanım olmadı. Doğrusu benim vaktim yok kompüterle uğraşmaya, onları oraya geçmeye bilmem ne. Bunlar da profesyonel işler yani. İşte anlayan birilerine maaş verecek, tutacaksın. Ne yapacaksın oğlum, kardeşim, evladım diyeceksin. Ha, şunları bu kompütere şu program dahilinde geçeceksin diyeceksin. O da geçecek.
Ondan sonra yani bir sürü 3 ay, 5 ay, 6 ay, belki 1-2 sene uğraşacak, alayını ona verecek. Bilahare de sen o programdan yararlanarak ne lazım Filistin, ne lazım Palestin, her neyse basacaksın düğmeye, ekrana gelecek, isteyeceksin, komut vereceksin, printer'dan yazılısını alacaksın. Ama bütün bunlar parayla olan işler, para ise bizde şinalar. Evet. Elhamdülillah şikayet etmiyoruz, dilenmiyoruz da, acındırmıyoruz da ama böyle hakikaten yani parayla olan işler kolay değil. Koca koca cilt 10 tane düşünün, bu ne kadar vakitte kompütere geçilir? Şakası var mı bunun? Evet. Evet. Kısa zamanda yapmak istiyorsan işte 5 tane kompüter alacaksın. 5 tane de profesyonel eleman, ayda şu kadar şu kadar maaş ver. Evet. Önlerine onun bir cildi, onun önüne bir cildi. Yani 10 tane kompüter, 10 tane adam. Her cildi de bir adama vereceksin. İşte bir cilt en hızlı kaç günde geçerse buyur bir ayda mı? Evet. 10 kişi çalışırsa bir ayda bitirir. 10 kompüterde.
İki kişi çalışırsa 10 ay.
İki, evet.